Mahmut, nerede görüşmeci?
Her sürgünün gözlerine, bu sebepten ah geceye. Her sürgünün gözlerine, bu sebepten ah geceye. Kanatlanmış güvercine, kırılacağım, kırılacağım, yeter ki bilsen.
Hiç değişmemişsin. Karşımdasın işte.
Ne kadar da değişmişsin.
Yorgun alnımda şafaklar, bir düş
Yine ne kadar güzelsin.
Çok çektirdiler mi sana?
kursun arkadaşlar.
Çok eziyet ettiler mi?
Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Niye ağlıyorsun? Gülsen yine eskisi gibi. Gözlerinin içi gülse yine.
Yorgun alnımda şafaklar, bir düş kursun arkadaşlar.
Nasıl anlatayım sana başımdan geçenleri? Nereden başlayayım?
Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Sen gittin ya. İşte ben o gece öldüm Ramazan. Sen gittin ya. Anam da gitti, Zeliha da gitti. Evim, ocağım, yatağım, hepsi gitti.
Mapushane duvarlarına hüznümü yazacağım. Her gün seni düşünüp yok olacağım. Mapushane duvarlarına hüznümü yazacağım.
Bir başıma seni aradım her yerde. Bursa'da, Sinop'ta.
Her gün seni düşünüp yok olacağım.
İzin vermediler.
Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma. Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki gülsen. Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma. Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki gülsen.
Sen gittin ya o gece. Ben öldüm işte. Ama sen bir can daha verdin bana. O kalp için, canımız için ayakta kaldın. O yaşasın diye, senden benden bu dünyaya kalan bir şey olsun diye.
Her sürgünün gözlerine, bu sebepten ah geceye. Her sürgün gözlerine, bu sebepten ah geceye. Kanatlanmış güvercine, kırılacağım, kırılacağım, yeter ki bilsen.
Şimdi sana gerçekleri söylesem, bir çocuğumuz var desem. Ama söyleyemem. Bu şehirde sen varsın, ben varım.
Yorgun alnımda şafaklar, bir düş kursun arkadaşlar.
Ama biz yokuz artık.
Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen. Yorgun alnımda şafaklar, bir düş kursun arkadaşlar.
Bir şey demeyecek misin?
Bırak iz sürsün şarkılar, yeter ki bul sen.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Bu, bu benim yeminim.
Mapushane duvarlarına hüznümü yazacağım. Her gün seni düşünüp yok olacağım.
Bana bir senin hayalin bir de bu yemini kaldı.
Mapushane duvarlarına hüznümü yazacağım. Her gün seni düşünüp yok olacağım. Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma.
Evlenmişsin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki gül sen.
İnşallah iyi bir adamdır.
Al öfkemi koy yanına, günü düşür dağlarıma. Haydi dokun gözyaşıma, ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki
Biz evleneli beş sene oldu.
Sana onlarca mektup yazdım, almadın.
gül sen. Ağlayacağım, ağlayacağım,
Hayır.
Her şeyi anlattım o mektuplarda.
yeter ki gül sen. Ağlayacağım, ağlayacağım, yeter ki gül.